Vatandaşa Handcraft T V'yi soruyoruz. Pardon, size bir soru sorabilir miyiz?
Tabii sorun.
Handcraft T V'yi biliyor musunuz?
Handcraft T V, Handcraft T V, ha, ha şu Handcraft T V YouTube kanalını soruyorsunuz değil?
Evet.
Valla biliyorum. Valla biliyorum, bizim köycenek biz Handcraft T V YouTube kanalını izliyoruz. Nedir? Dergiden tabure yapıyorlar, yumurta kutusundan çerçeve yap çerçeve yapıyorlar. Valla domates salça konserve kutusundan kalemlik yapıyorlar. Ben o kadını da çok beğeniyorum. Ben o kanalı da çok seviyorum. Biz izliyoruz, ailem izliyor. Valla köydeki bütün hepsi akrabadır, bütün hepsi izliyor. Bak çok beğeniyoruz. Yani yaptıklarının devamını diliyoruz, bekliyoruz. Her böyle video attığında benim Gmail hesabıma bir tane ileti geliyor. Nedir? Handcraft T V bir tane video yüklemiş. Valla hemen açıp izliyorum, araba bile kullansam izliyorum. Trafiğini küfür etmeyeyim burada. Senin numaran nedir?
Teşekkür ederiz. Ee, teşekkür ederiz.
Çıktığın var.
Oldu o zaman. <laughs> Kapat.